Ee, video fikrim olmadığı için e, direkt konuya gireceğim. Ayşenur'un gerçek yüzünü öğrendiğim olay. Şimdi e, ben şunu baştan belirteyim. Hayatımda hiç e, rehberliğe bir suçlamayla gitmedim. Mesela e, çalmaktır, yalan söylemektir falan. O tarzdan hiç girmedim. Girmedim. Yani e, rehberlikten ne olduğunu habersizim. Bir gün e, rehber, rehberliğe çağırdım. Cuma günüydü o gün. E, ondan önce ben e, Begüm'le canım, canım aşkım canım aşkımla e, <laughs> şey yaptım, küsmüştüm beden dersinde. Bizde beden dersi vardı. E, üç dört. Neyse. E, dördüncü, dördüncü müydü, beşinci ders miydi, neydi? E, hoca beni çağırdı işte. Ay, daha doğrusu böyle gıcık aldığım bir tane kız vardı Elif diye. Hatta e, Zeynep bilir, onun arkadaşı. Ben pek ondan hoşlanmıyorum. Neyse. E, o bana şey dedi. Hocam e, şey e, rehberlikçi Melis'i çağırıyor. Rehberlikçi Buğlem'i çağırıyor diye. E, işte ben de gittim böyle, ne olduğunu da anlayamıyorum. Böyle geriliyorum. Göt korkusu var bende. İşte gittim aşağı kata. İşte e, Begüm'le küstüğümden dolayı da doluydum biraz. Aşağı indik. İşte rehberlik aş- aşağı katta. Katta. Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu işte. Ee, ben orada ayakta duruyorum. Herkes işte oturuyor. Hoca diyor işte sen bunları bunları yapıyormuşsun diye. Ben işte tutamadım, böyle ağlamaya başladım. Mesela Fadime vardı benim arkadaşım, servisten de arkadaşım. Ben onu sinirden boğmaya başlamıştım. Öyle, öyle tam boğma da değil ama sadece boğazına götürmüştüm ellerime. O kadar. Yani boğmadım. Ona rağmen dedi ki Melis beni boğuyordu. Ay, <laughs> Buğlem beni boğuyordu. Ee, bu yüzden dedi, dedi ki ben bundan şikayetçiyim diye falan filan fişmekan klasik ee, klasik suçlama. Ben de işte böyle doldum, Begüm de oradaydı çünkü. Doldum böyle. Ağladım. Rehber dedi ki sonra sen dolmuşsun biraz, istersen tuvalete git diye. Ben ilk e, o kattaki tuvalete gittim. Benim e, bizim sınıf üst kattaydı. Hepimiz aynı sınıftık. E, ben işte ağlıyorum. E, gözüm kıpkırmızı bak. Çok net hatırlıyorum. Sonra üst kata çıktım. Diğerleri de geliyordu çünkü. Üst, üst katta e, yüzü, elimi yüzümü gene yıkadım. Orada tuttu işte istersen konuşarak halledebiliriz falan diyor, falan falan diye. Umurumda olmadı gerçi. Yalan söylediklerini gerçekten de iyi biliyordum. Umurumda da değildi. Begümler, e, Begüm'le Ayşenur gitmişti şeyin oraya, sınıfın oraya. Sınıftaydılar. Onlar geri girdi.
Ben de işte istemiyordum yani girmek. Hem ders asmak adına hem e, ne diyor adı? Pek havamda değilim İngilizce öğrenmeye falan. Gerçi İngilizcem iyi olduğu için de pek umursamıyordum. Neyse. E, kapının orada duruyordum. Ayşen, Ayşenur da oradaydı. İşte benimki etrafa toplanıyorlar. Begüm yoktu. Benimkiler etrafa toplanıyor işte. Neymiş efendim çözebilirmişiz konuşarak. Ee, ben dedim Ayşenur'a bakarak böyle. Ee, neydi? Ben Ayşenur'a dedim ki şey diye, ben senin Begüm'den kıs ben Begüm'ü kıskanıyorum senden diye. Kız da böyle sırıttı ama hafiften hafiften. Tabii ben de bunu fark etmemiştim başta da ne sonra fark ettim şu an anımsayınca. Neyse. Öğle arası bakın gözümün önünde. Şimdi ben e, bizim okulda dolap, bizim sınıfta dolaplar var. Dolapların orada e, sondan ikinci sırada oturuyorum. Duruyor, öyle duruyorum. Oturdum işte, normalde orada oturmuyorum. İşte konuşuyoruz orada. Gözümün önünde Ayşenur, e, bizim sınıfta Cansu diye bir kız var. Cansu'ya açık açık söylüyor her şeyi. Tam da gözümün önünde. Ben de ağlıyorum şey diye. Begüm benden nefret ediyordu, şimdi daha da nefret edecek diye. O, o zamanki kafama sıçayım da neyse. Ağlıyorum işte ben. Böyle Eda geliyor, canım Eda'm. Eda yedi be. Neyse. Ağlıyorum böyle hüngür hüngür ağlıyorum böyle. Sanki e, matematikte hiçbir şey yapamamışım gibi denemede böyle. Ama en son matematikte otuz aldığımda bu kadar ağladım da neyse. E, neyse. Ben, ben böylece Ayşenur'un gerçek yüzünü de öğrenmiş oldum. Daha sonra zaten e, işte hepimiz barıştık. Ben, ben anne gelmemiştim e, bir gün. Pazartesi günü e, annemi şeye götürmüştük. Hastaneye götürmüştük. Hastaneye götürdüğümüz gün e, onların hepsi barışmış. Habib, Taylan, e, Begüm, Ayşenur falan barışmış. Barışmışlar işte. Bir ben barışmamıştım. E, bilmiyordum çünkü olanları. Ben hastanedeydim annemle beraber. Annemin şeyi vardı, hastalığı vardı işte. Sonra işte salı günü geldim. Öğrendim işte olanları. <laughs> Milli Birlik Günü. <laughs> Milli Birlik Günü olmuşlar sanki böyle.
İşte barışmışlar. Ben de barıştım işte. Daha sonra e, yani bundan herhalde birkaç hafta önce, yani karne haftasından önceki hafta, e, o haftada e, böyle bizim sınıfta gene popüler kızlar var. Her sınıfta olan olan şey. E, şimdi bunların telefon saklama mevzusu vardı. Ayşenur bunlara yardım etti, tutanak yedi. Yani kız kendini buldu. Melekken şeytanın pabucu oldu diyelim. Neyse. O şeytanın dibi. Ranpo says goodbye.